Nereden biliyor?
Friendly, last operator standing.
Nereden biliyor? Cürriyetini. <laughs> Ne yapıyor? Arka. Arkanda bir tane daha var. Sağda aynen.
Four last operator standing.
Solda abi. Yukarı çıktı, yukarı çıktı. Track'te. Yo, çıkmamış. Aynen, ayak izi var.
Kırmızı en yakın demek.
Aa. Ben de. Bence Claymore kor abi. Al kur.
The defuser has been recovered.
Aha. Aa! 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 Aa!
Bu adam işte, bu adamın üstüne tanımam. bir ve dört.
Abi on dörde dört, ay on iki dört nedir ya?
Ben siliyorum oyunu ya, olmaz.
Abi şu şurayı S S alıp çekeceğim şimdi.